Merhaba arkadaşlar. Şimdi Şili'deyim. Ee, birkaç güne kadar, daha doğrusu Santiago, Şili'deyim. Birkaç güne kadar Arjantin'e, Mendoza'ya geçeceğim. Ee, Şili ile ilgili önemli bir konudan bahsetme ihtiyacı hissettim. Buraya gelecek arkadaşlar veya gelmeyi düşünen insanlar varsa tatil için veya gezmek için bilgilerin, bilginiz olması açısından. Şili inanılmaz pahalı bir ülke. İnanılmaz. Yani benim şu ana kadar gezdiğim ülkeler arasında en pahalısı. Ben Japonya, Kore'yi de gezdim. Japonya, Kore de çok pahalıydı. Yani belki Şili'den daha pahalıdır ama Japonya ve Kore'de kendinizi ucuza idare edebiliyorsunuz. Yani ucuza yemek yiyebiliyorsunuz, ucuza bir şekilde gezebiliyorsunuz. Hani çıkıp çok ciddi paralar harcamak zorunda değilsiniz. Ama Şili öyle değil. Şili'de ne yaparsanız yapın çok ciddi paralar harcamak zorundasınız. İnanılmaz pahalı bir ülke. Şöyle örnek vereyim size. Normalde bir Amerikan doları şu an itibariyle, ki ben e, Şubat ayındayım. Şubat iki bin on dokuz öyle söyleyeyim. E, bir Amerikan doları altı yüz altmış Şili pesosu ediyor. E, on Türk lirası da e, bin üç yüz Şili pesosu ediyor aşağı yukarı. Bu da şu anlama geliyor. Şimdi düşünebilirsiniz ki Şili pesosu Türk lirasından değersizmiş gibi gelebilir size. Yani on Türk lirası bin üç yüz peso. Oysa alakası yok. Ee, Türk lirasının resmen hiçbir geçerliliği yok diyebilirim burada. Ee, yani kazandığınız parayla Şili'ye gelirseniz ağlarsınız. Ee, kıyaslamak için söylemek gerekirse Kolombiya'da bir empanada maksimum iki liraydı. Ben Kolombiya'dayken, ki ayrıca ben Kolombiya'dayken Türk lirası daha değersizdi. Yani Kolombiya o dönemde daha pahalıydı benim için. Öyle söyleyeyim. Kıyaslayacak olursanız. Maksimum iki Türk lirasıydı empanada. Şili'de empanada birazcık daha büyük, yani aynı boyda değil ama aynı lezzette de değil. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Şili'de empanada, en ucuz empanada on lira. beş katı. Kolombiya ile kıyaslarsanız. Empanada dediğimiz şey de e, bir nevi poğaça gibi düşünebilirsiniz. Veya çiğ böreğe benziyor biraz daha. Tabii daha farklı ama anlatabilmek açısından söylüyorum. Atıştırmalık yani. Bira fiyatları inanılmaz pahalı. Ee, mesela berber örneği vereyim. O çok ilgimi çekti. Gördüğüm en ucuz berber Türk lirasıyla seksen Türk lirasıydı. En ucuzu bu. Bunun dışında ee, şu anda arkadaşlar koşuyorlar. <laughs> Bunun dışında ee, başka ne örnek verebilirim?
Yani hosteller pahalı. Hosteller çok pahalı. Kaldığım hostel mesela on dolardı. Gecesi on dolardı. Ve öyle çok da ahım şahım bir yer değildi. Tabii Şili ile kıyaslarsanız yine uygun fiyat on dolar hostel parası için. Ee, yani genel olarak çok pahalı. Böyle gideyim restoranda yemek yiyeyim veya gece kulübe gideyim falan. Böyle bir şey yok. Zaten İtalyan arkadaşımla da daha önce bunu konuştuk. Yolda karşılaşmıştık. Bu benim zaten Şili'deki ikinci zamanımdı. İlkinden de biliyordum ben pahalı olduğunu. Onunla da konuştuk. Dedi ki sakın dedi, sakın dedi gece kulübüne gideyim deme dedi. Dedi bir aylık iki aylık paranı bırakır çıkarsın dedi. İlla içmek istiyorsan dedi Şili'nin ucuz şarapları meşhur dedi. Git bir tek elden ucuz şarap al onu iç dedi. Yani o şekilde pahalı. Bunu, bunu söyleyeyim. Yani Şili'ye gelecekseniz bunu bilerek gelin. Ee, gezecek çok güzel yerleri var. Onlardan da bahsedeceğim zaten farklı bir videoda. Ee, ama dediğim gibi paraya kıymanız lazım. Hoşça kalın.